Yahu ne laf anlamaz adamsın be! Ben ne diyorsam onu yapsana!
Ee, yapıyorum.
Heh, yapıyormuş. Hadi geç direksiyona, biraz da yolda talim yapalım. Tamam mı?
Tamam, tamam ama bağırma.
Bağırırım arkadaş. İşte o kadar. Hadi atla. Çattık be ya!
Doğrusu harika bir fikir. Peki ne zaman gidiyoruz?
Bilmem.
Ne zaman mı bilmem, e, isterseniz yarın.
Ay evet, yarın olsun.
Yarın.
Ah ne kadar ihtiyacım vardı.
Minnoş bulunmaz kadınsın. Bütün orijinal fikirler senden çıkar.
Çok mersi. Bir dakika.
Çocuklar bakın.
Sevgilim.
Harika!
Sevgilim.
Buyur tatlım.
Biz yarın Kaplıca'ya gitmeye karar verdik.
O da harika. <laughs> Kim götürüyor sizi?
E, tabii sizler.
Bizler mi? Ee, gördüm, bizlerde hayır yok. Ha, sizi Arif götürsün.
Yo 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 yo. O halde Kazım götürsün bizi.
Bin yaşa minnoş. Öyle rahatladım ki.
Değdi vallahi. Evet, değmesine değdi de... Yalnız burada bir eksiklik yok mu sizce?
Aa, öyle söyleme. Ben hayatımdan memnunum.
Var tabii, olmaz olur mu? Benim resim takımım. Keşke tuval ve fırçalarım yanımda olsaydı da bu güzel görüntünün resmini yapsaydım.
Aman! Bu da aklını resimle bozmuş.
Sahi neymiş o eksiklik? Bayağı merak ettim.
Şey... Şey canım.
Ayol bayıltırsınız insanı. Nedir söylesenize, öldürürsünüz insanı meraktan siz.
Canım, demek istiyorum ki... Biz burada güzel güzel dinlenip ter atarken... Zavallıcığın dışarıda durması doğru mu yani? Onu da buraya yanımıza alsak olmaz mı? Hayrola, ne var? Kimsin, ne istiyorsun?
Mine Hanım nerede acaba?
Mine mi?
Hı hı.
İşte karşıda.
Çok teşekkür ederim canım. İyi hamamlar.
Ne arıyorsun sen burada?
Vallahi ne bileyim. Beyefendi sizi telefondan istiyor.
Git, sen git, ben geliyorum.
Alo! Nedir sen ya? Ben burada, sen orada, olacak şey mi bu? Derhal dön! Evet evet, derhal dön!
Ne oldu? Vehbi acele dönmemi istiyor.
Acele mi? Ay niye acaba?
Aa. Ya.
Aa!
Aa, daha tadını bile çıkarmadık ki canım.
Öyle ama başka ne yapabilirim ki? Ha, isterseniz siz kalabilirsiniz.
Aa, olur mu canım?
Olur şekerim, niye olmuyor? Yalnız yine uşağın Kazım'ı alma, olmaz mı?
Maalesef olmaz canım. Hadi yürü Kazım, arabayı hazırla.
Emredersiniz efendim.
Müsaadenizle.
Müsaadenizle efendim.
Kıskanç şey ne olacak?